İstanbul Esenyurt'ta bir sürücü anne ve kızına çarptıktan sonra durmayarak yoluna devam etmek istedi. Olay sonrasında vatandaşların tepkilerine de aldırış etmeyen sürücü, öfkeli anne ve esnaflar tarafından tekme tokat dövüldü. İddialara göre bir sürücü yol kenarında yürüyen anne ve kızına çarptı. Kaza sonrasında durmayarak yoluna devam etmek isteyen sürücü, çevredeki esnaflar tarafından aracından indirildi. Vatandaşların uyarılarına tepki gösteren sürücü, anne ve esnaflar tarafından tekme tokat dövüldü. Hırsını alamayan bir vatandaşsa yayalara çarpan aracın camını yumruklarken yaşanan o anlar çevredeki bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.